Bu yabancılar ve Uluslararası Koruma Kanunu'nda madde 61'de mesela Türkiye'deki mültecilerin durumu düzenleniyor. Burada ilginç bir ayrıntı var. Diyor ki yani bu az önce saydığımız kavramın başına şu eklenmiş. Avrupa. Nasıl yani? Avrupa ülkelerinde meydana gelen olaylar nedeniyle iltica eden. Yani Avrupa ülkelerinde meydana gelen ırki olaylar, dini olaylar, milliyet olayları, kargaşalar sebebiyle Türkiye'ye iltica edenleri mülteci kabul ediyoruz diyor Türkiye kanunları.
Evet.
Zaten 1951'de imzalanan Cenevre Sözleşmesi, mülteci haklarıyla ilgili bir sözleşme. Onun da ilgili maddesine Türkiye tarafından çekince konulmuş. Demiş ki ben coğrafi olarak mülteciliği sınırlandırıyorum. Avrupa dışında bana iltica edenleri ben şartlı mülteci olarak kabul ediyorum. Daha sonraki programlarımızda belki konuşursak şartlı mülteciye o zaman değinmek gerekir. Başlı başına bir kavram.
Yani sadece hani daha fazla bir anlaşılır olabilmesi için şartlı mültecilikten kastı acaba bugün Suriyeliler ya da Suriye vatandaşları Avrupa'dan kaynaklı bir zorunlu göç yapmadıkları için onlar şartlı mülteci mi oluyorlar?
Şartlı mülteci madde 62'de tanımlanmış. Yani bunlar şartlı mülteci oluyor. Sizin bu dediğiniz kesim Avrupa ülkeleri dışından geldiği için şartlı mülteci olarak kabul ediliyorlar.
Evet.
Mesela madde 62'yi burada açıklamak gerekirse yine aynı şekilde ırkı, dini, tabiyeti, belli bir toplumsal gruba mensubiyeti sebebiyle siyasi düşüncelerinden dolayı zulme uğrayacağından haklı sebeplerle korktuğu için gelen yine aynı tanım, sadece bu Avrupa dışından gelenler ve bunlara Türkiye bazı şartlar, bazı çekinceler koymuş.
Evet.
Bunu daha sonra detaylandırılabilir. Yani tamamen coğrafi bir durum. Ben Avrupa'dan gelenleri bu 1951'de ve 1963'te eklenen protokollerle oluşturulmuş bir anlaşma. O dönemde Avrupa'dan gelenleri ben mülteci kabul ediyorum, öbürlerini ben şartlı mülteci kabul ediyorum diye anlaşmaya çekinceyle imza atmış Türkiye.